Selamünaleyküm arkadaşlar. altı Temmuz. Yer Adana. Şimdi yeni e, hazırlamış olduğumuz, yani e, üretmiş olduğumuz analara bakıyoruz. Onları kontrol ediyoruz. Uzun zamandır da video çekemiyorduk. Bazı arkadaşlar işte merak etmişler niye e, video çekmiyorum falan diye. Onlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tam merak edip soruyorlar sağ olsunlar. Böyle ufak bir rahatsızlığımız vardı. Gelemedik de, arılarla da ilgilenemedim. Yani aşağı yukarı yirmi beş gün, belki de otuz gün bilemiyorum. Hiç bakamadım arılara. Şimdi kendimizi biraz iyi hissettik. Zorlamadan arılarımıza bakıyoruz. Tabi bazı arkadaşlar da soru soruyor. Mesela heves memeleri oluyor. Arı oğula gider mi? O anaya e, şeydir. O heves memeleri. Anaya diyor ki bak sen doğru düzgün yumurtlamazsan biz buradan şey yaparız. Ee, ana arı memesi üretir. Sana yol veririz. Bunu diyorlar. Daha bunların sebepleri de var. Yani oğula niye gider bir arı? Değineceğimiz o kadar çok konu var ki arkadaşlar. Mesela oğula niye gider? İçgüdüsel olarak arılar baharda e, nüfusunu arttırıyor. Nüfusunu arttırdığı için mesela şu üç çıtalık bir kovanımız. Bu üç çıtalık kovana siz beş çıta koyarsanız veya beş çıtalık bir arı kolonisi olursa bunun içerisinde çekip gidecek. Yapacak başka bir şeysi yok yani. Onun için arınızı sürekli baharda, sıcak aylarda rahatlatmanız lazım. Varroa mücadelesini düzgün yapmanız lazım bal sağımından sonra. Oğula gitme sebepleri bir, açlık. İki, yani kovan terki de oluyor. Bak açlık, varroa kovan terkine de sebep oluyor. Ee, oğul mesela kovanın bir kısmı çekiyor gidiyor. Niye gidiyor? Hem sıkışıklığından hem gelen nektar miktarı yetmiyor. Diyor ki e, bari bir kısmımız gidelim. Bu kovandaki nektar miktarı beş bin arıya kafi geliyor. E, kovanda on bin arı var. Diyor beş binimiz gidelim de bari beş binimiz de burada kalsın. Şey yapsın. Diğer beş binimiz de gidelim başka yerde hayatımızı sürdürelim diye. Bakın arkadaşlar hiç maske falan takmıyorum. Şöyle de göstereyim. Yani bakın böyle de göstereyim kendimi. Maske falan hiç